Ve Abacus Mental Aritmetik kurucusu Ekin Demirhan, Gülsünaz, Altuntaş, Azra Melek, Bülbül. Devam, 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 devam. Biliyor musunuz yavrularım, bak burada gördüğünüz abileriniz muşmulanın cümle içerisinde nasıl kullanacağını bilemiyorlar. Ama siz neler yapacaksınız? Hocanız hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Hülya Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Kendinizi önce kısaca tanıtır mısınız? Yani niçin burada bu çocuklar, bu çocuklar ne yaparlar?
Evet. Bu çocuklar öncelikle Van'dan geliyorlar. Ve çok özel bir yetenek, bir beceri sahibi çocuklar bunlar. Çünkü çok özel bir eğitim alıyorlar. Türkiye'de 3 yıldır uygulanmakta olan bir zihinsel gelişim programı, abaküse dayalı bir program. Bir taraftan zeka ve bellek kapasiteleri, dikkat ve odaklanma gibi zihinsel süreçleri ilerlerken bir taraftan da olağanüstü matematik işlem becerileri kazanıyorlar. Her türlü işlemi zihinden hızlı bir şekilde yapabiliyor bu çocuklar.
Mesela bugün bize ne gösterecekler?
Bilgisayarın rastgele ürettiği sayılar, kısaca öyle söyleyelim. Önceden hangi sayının geleceğini bilmeye imkan yok. Bunu şunun için söylüyorum. Zaman zaman bu tür gösterilerde izleyenler çocuklara ezberletmişler bu sayıları da onun için kolaylıkla cevap verebiliyorlar şeklinde düşünüyorlar. Hangi sayının geleceğini hiç kimse önceden bilemez. Bilgisayar tamamen kendisi rastgele seçiyor.
Tamam.
Şimdi o şekilde sayılar, evet, hangi ekrana yansıyacak bilmiyorum ama ben...
Bilgisayarımız burada mı? Bilgisayar burada. Ama önce bir VTR'miz var. Kısaca hemen onu seyredelim.
Tamam, tamam.
Çok kısa, ondan sonra devam edeceğiz. Buyurun.
Tek basamaklı 25 tane rakamı 500 milisaniyede toplayacak. 103.
Abaküsün imajı zihinlerine yerleşiyor ve artık o aşamadan sonra abaküsü kullanmadan ama ellerinin altında abaküs varmış gibi parmaklarını oynatarak, boncuk hareketlerini ise zihinlerinde görerek bir bakıma işlemleri çok daha hızlı sonuçlandırabiliyorlar.
Sen kaç yaşındasın? 5 yaşındasın.
68.
Elimdeki makineden hesap yapacağız. Daha doğrusu hesaplayacağız. Ben sizden bir arkadaş rica ediyorum. Mikrofonla birlikte öğrencilerden gel. Gel, gel öğrencilerden biriniz gelin. Gel, gel, gel sen gel. Mikrofonu da al yanına. Kaç yaşındasın?
7.
7. Sen?
Ben 9.
Sen?
7.
7. Maşallah. Şimdi bu hesap makinesiyle iki haneli sayıları veriyoruz.
Evet. 5-6 tane sayı. Bazıları eksi olabilir.
5, 6. Evet.
Ama artılar daha çoğunlukta olsun ki eksi çıkmasın sonuç.
Peki. Eksi dediğiniz yani
Yani sıfırın altında bir sonuç çıkacak şekilde dizilmesin sayılar.
dizilmesin diyorsunuz.
Evet.
Gel bakalım. Şimdi bu hesap makinesini kullanmasını biliyor musun? Ha, gel bakayım. Ah. Şimdi adın ne senin? Yasin. Tamam. Yasin'cim sen şimdi iki basamaklı rakam söyleyin bakalım.
Şimdi bir kişi söylesin, o sen tamamen kendi aklına geldiği şekliyle duyduğun gibi iki basamaklı sayıları söyle.
Adem. Adem söylesin, sen yaz o zaman.
Evet, peki.
35,
Siz de toplayın çocuklar.
73, 64, 92. Yeterli mi?
Yeterli.
264.
264 sonucu
Kameraman gel sen de canım.
260.
264.
Evet.
Ne? Gözle kaş arası ne dedi bunlar? <laughs> Ah, maşallah. Kameraman arkadaşımızı böyle alalım. Aynı zamanda oradan görüntü alsın.
Aha. Evet.
Adem bir kere daha söyler misin?
Aha. Tekrar.
Farklı sayılar söylüyorum değil mi?
Tabii.
Evet lütfen.
12, 183, 15, 7, 78,
285. 285. 295.
295.
Ay çak! Çak! <laughs> Aman Allah'ım, çocuklar görüyor musunuz? Çok heyecan verici bir şey bu.
Evet.
Ne yapıyor bu böyle?
<laughs> Ya
Ne yapıyorsun sen öyle?
Böyle ellerimi hazırlıyorum önce.
Hülya Hanım, hemen bir açıklama yapayım.
Evet. Buyurun.
Bu abacus mental aritmetik programı diye geçiyor.
Evet.
Şu abaküse dayalı bir zihinsel gelişim programı. Çocuklar ilk önce işlemleri bunda yapmayı öğreniyorlar. Bir süre pratiklik kazanıyorlar. Sonra bunu kaldırıyoruz önlerinden. Zihinlerine yerleşiyor bu imajı ve parmaklarını oynatırken aslında çocuklar zihinlerindeki boncukları hareket ettiriyorlar. Çok değişik.
Son bir kez yapalım mı?
Yapalım.
Çok heyecan verici.
Tabii.
Hadi Adem.
16, 48, 54, 320, 12.
450. 450. 450.
450. Çok.
Muazzam. Gördüğünüz gibi çocuklar Van'dan geliyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Aslında bu matematiği kolaylaştıran bir şey değil mi? Ya matematiğe kabiliyeti olan olmayan herkes yaptığı takdirde bu çalışmayı mutlaka bu çocuklar gibi oluyorlar değil mi?
Kesinlikle öyle. Evet. Kesinlikle bunu bir oyun tadında öğreniyorlar ve adeta matematikle oyun oynuyor çocuklar Hülya Hanım.
Üniversitelerde yapılıyor mu böyle bir şey? Yapılmıyor.
Hayır.
Faydası ne peki gelecekte?
Şimdi bu 4-12 yaş arası çocuklara yönelik bir program. Birincisi zeka kapasiteleri artıyor çocukların. Bu yaş aralığında işlenirse o potansiyel kapasiteye dönüşüyor. Faydası şu, bütün akademik yaşamları boyunca, ileride meslek yaşamları boyunca hiç unutmayacakları zihinden bir matematik becerisi ve sağlam bir matematik altyapısı kazanmış oluyorlar. Ayrıca da hem analitik düşünme becerileri, hem yorum yapma, değerlendirme, olayları algılama, bağlantı kurma, hızlı düşünme gibi birçok alanda gelişme kaydetmiş oluyorlar.
Kesinlikle tabii.
Evet.
Zaten benim bu soruyu sormuş olmam bile saçma da.
Kısaca şöyle, buradan ekrandan sayılar geçecek ve çocuklar onların artılı eksili sayılar, az önce söylediğim gibi random, gelişigüzel bilgisayarın seçtiği sayılar ve çocuklar onları izleyip hemen sonucunu söyleyecekler.
Bilgisayarda ne yapacağız? Çok kısa olması lazım. Evet. Ama yaptılar zaten bize böyle bir şey.
Yaptılar, bu daha zor bir şey ama bir deneme yapalım sadece.
Peki bir kerelik.
Hazır mısınız çocuklar? Bir kere.
Hadi bakalım.
Evet. Başlıyoruz. Son sıfır çıktı sonuç.
0.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. <laughs> Bir kez daha son.
Son, evet.
172.
172. Evet.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Allah sizi bağışlasın ailelerinize diyorum. Herkese selam, sevgi yolluyorum. Van'daki herkese mutluluk, huzur, sağlık yolluyorum. Bir daha hiçbir kötülük onları bulmasın diyorum. Buradan sevgilerimi yolluyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
Kalkın bakalım. Haydi.